Merhabalar dostlar, dokuz Mayıs Cuma günü en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere bakalım arkadaşlar. İlk beş aracı kurum baz alındı, onu da söyleyelim günlükte. Peki baktığımız zaman en fazla para girişi olan yüz altmış iki milyon lirayla Pegasus gözüküyor. Arkasından Türk Hava Yolları yüz elli dokuz milyon ki arkadaşlar ikisi de bayağı bir düşmüştü. Onun arkasından Kuyaş, Tekfen, Ereğli, Şişe şeklinde sıralanıyor. Bunları tabii aşağı doğru çekeceğim. Peki baktığımız zaman en çok alan aracı kurum hangisi? Bank of America her zamanki gibi. Tera'da Kuyaş biraz ön plana çıkmış gözüküyor. Tekfen'de de arkadaşlar A bir en fazla alışlarda ön plana çıkmış gözüküyor. Peki satışlara baktığımız zaman en çok satış yapılan hisseler hangisi? Yapı Kredi'den üç yüz dokuz milyonluk bir para çıkışı var arkadaşlar, onu söyleyelim. Aselsan'dan iki yüz seksen iki milyonluk bir para çıkışı var. İş C T R'den yüz yirmi yedi milyon, Garanti'den seksen üç milyon arkadaşlar. Baktığımız zaman ilk dörtte üç tane banka var. Onu da söylemekte fayda var. Arkasından H K T M ki bu da patron bayağı bir sattı diye biliyorum. Onu söyleyeyim. Hidropower Kontrol Merkezleri. Albaraka, Akbank, Dohol, Sahol diye sıralanmış. Dikkat ederseniz çoğunluğu arkadaşlar banka. Peki satan kim? Bank of America yine ilk ikide arkadaşlar. Arkasından yine baktığımız zaman son e, kaç diyelim ilk sekizde dokuzda da yine üç dört tane veya işte dört beş tane Bank of America hala duruyor. Listeyi şöyle aşağı doğru çekiyorum. Burada kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.